Merhabalar, Hasan Melih Koşar ben. Efendim e, nacizane Boyabatlı şair diyorlar. Biz kendimize tabii ki şairliği yakıştırmıyoruz. Pandemiden önce birçoğunuzun bildiği gibi Boyabat'ta ve Türkiye genelinde şiir konseri organizatörlüğü yapıyordum. Türkiye'de yaklaşık altmış beş yetmiş tane şiir konseri organize ettik. Turneler yaptık şiirlerle alakalı. Bu pandemi döneminde e, maalesef işlerimiz durdu. Çünkü kültür merkezleri, konferans salonları, konser salonları kapandığı için hiçbir belediyeden hiçbir şekilde iş alamadık. E, bunları gerçekleştiremedik. Kendi işimizi yapamadık. Tabii ki e, evliyiz. Üç tane çocuğumuz var. Ailemizin rızkını, çoluk çocuğumuzun rızkını e, kazanmak zorundayız. Kazanmak durumundayız. Efendim hiç utanmadık, sıkılmadık. Evlatlarımızın rızkını, çocuklarımızın rızkını çıkartabilmek için kolumuza sepeti taktık. Boyabat'ta sanayi sitesinde poğaça, börek, simit tarzı şeyler sattık. Daha sonra işimizi bir kademe yükselterek yine bir pilav arabası aldık. Nohutlu pilav, tavuklu pilav, bu tarz satış yaptık. Şimdi bir kademe daha ticaretimizi yükseltmiş bulunmaktayız. Boyabat'ta beş senedir bulunan İlkin Aliyev adlı Azerbaycanlı bir Türk kardeşimiz, Azerbaycan Türk'ü bir kardeşimiz Boyabat'ımıza İstanbul usulü ve İzmir usulü kokoreçi getirdi. Şimdi de kendisi polis memuru oldu kendi memleketinde. Kendi memleketine dönmek istedi. Biz de bu tezgahı satın aldık. Özel eğitimini aldık bu işin. Ee, gittik ustalarından bu iş nasıl yapılır, nasıl edilir, işin püf noktaları nelerdir? Bunu öğrendik. Geldik burada bu kardeşimizden bu tezgahı, kokoreç tezgahını devraldık. Şimdi şu anda Boyabat'ta İnönü Okulu'nun, eski İnönü Okulu'nun bahçesinde, Luna Park'ın içinde hemen giriş kapısından girince solda halkımıza bu hizmeti veriyoruz. Ee, kokoreç yapıyoruz, köfte ekmek yapıyoruz, sucuk ekmek yapıyoruz. Bu şekilde yine Boyabat halkının desteklerini bekliyoruz. Ben şiir konseri organizatörlüğü yaparken de, kendi mesleğimi yaparken de, simit satarken de, pilav satarken de Boyabat halkı her zaman benim arkamda oldu. Boyabat halkına sonsuz teşekkürler ediyorum. Sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Yine burada bu ticaretimizde bizleri desteklemelerini bekliyorum. İnşallah yakın zamanda artık bu pandemi aşılar sayesinde yavaş yavaş ortadan kalkmaya başladı. Ve inşallah bütün dünya bundan yakın zamanda kurtulacak. Tabii ki kendi mesleğimizi de yapacağız. Yine şiirler okuyacağız. Yine şarkılar söyleyeceğiz. Yine konserler organize edeceğiz. Yine çeşitli sanatçıları çeşitli memleketlerde Boyabat'ımızda ağırlayacağız. Ama şu anda biz bu ticaretin içerisine girdik. Ben bütün Boyabat halkını buraya davet ediyorum. Şu anda e, Boyabat'ta İstanbul usulü ve İzmir usulü kokoreçi bizden başka yapan yok. Tabii ki başka kokoreççi arkadaşlarımız var. Ama bu usulde yapan yalnızca biz varız. Hakikaten çok leziz ve nefis. Hepinizi tatmaya bekliyorum efendim. Hepinizi e, bu tezgaha destek vermeye, kokoreç yemeye davet ediyorum. Şu anda belediyemiz geçici olarak bize bu yeri verdi. İnönü Okulu'nun bahçesini verdi. Daha sonra kalıcı olarak başka bir yere e, alacaklarını söylediler. Fakat halkımız buradan çok memnun. Ailelere hizmet veriyoruz. Gece saat üçe kadar açığız. Paket servisimiz var. İnsanlar eşlerini, çocuklarını alıp aileleriyle birlikte şöyle ortamımızda, burada açık alanda, yakında çadırımızı da kuracağız. Kapalı alanımız da olacak yağmura, fırtınaya karşı. Böyle bu şekilde burada ailenizle birlikte oturabilirsiniz. Bizler de istirham ediyoruz tabii ki Boyabat Belediyesi'nden. İnşallah burada kalırız, sabit oluruz. Yerimiz sabit olur. Ee, Boyabat halkı da burayı çok istiyor. Bu şekilde de bir e, belediyemizden istirhamımızı da e, söylemiş olalım, aksettirmiş olalım. Evet, burayı devraldığımız arkadaşı da dün akşam uğurladık, vedalaştık kendisiyle. Azerbaycan'da Bakü'de polis memuru oldu. E, kendisine de e, yolu açık olsun, inşallah yükselir rütbesi.
İsterseniz e, dün akşam vedalaştığımız görüntüleri bir izleyelim, ondan sonra devam edelim.
Tamam, onun görüntülerini de verelim izleyicilerimize. Evet, Azerbaycanlı İlkin Aliyev kardeşimden tezgahı devraldık. Ee, kendisi beş senedir Boyabat'ta, iki senedir de bu İstanbul usulü ve İzmir usulü kokoreçi Boyabat'a getirdi. Şimdi kendisi polis oldu. Kendi memleketinde, Azerbaycan'da, Bakü'de. Allah nasip ederse yarın akşam yolcu ediyoruz kendisine. Çok teşekkür ediyorum. Sayesinde böyle bir tezgah sahibi olduk. Ee, biz de bir iş sahibi olduk.
Allah razı olsun.
Ömür boyu inşallah çoluk çocuk dua edeceğiz kendisine.
Teşekkür ederim.
Ben işi bana devretmesinden ziyade Boyabat'a böyle bir lezzet kattığın için, Boyabat'a böyle güzel bir ova getirdiğin için, hatta domatesi ve biberi bizim Gazidere domatesiyle, Boyabat'ın yerli ürünleriyle birleştirdiğin için sana çok teşekkür ediyoruz kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman ne diyoruz? İki devlet, tek millet.
Tek millet.
Allah razı olsun.
Buradan da e, Türkiye Cumhuriyeti'ne bir Azerbaycan vatandaşı olarak sevgilerimi, saygılarımı sunarım. Her zaman kardeş devleti, öyle de olarak kalacağız. Türkiye, Azerbaycan hiç farkımız yok. Onun için Türkiye bizim, Azerbaycan da bizim, Azerbaycan da Türkiye'nin.
Azerbaycan'da bizim.
Onun için hep böyle kalak, hep e, böyle iyi şeylerle karşılaşalım. Herkese saygı, sevgiler sunarım.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz Azeri kardeşimize.
Teşekkür ederim.
E, e, Azeri kendi memleketinde yeni görevinde başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Güle güle gidin. Selam söyleyin lütfen.
Peki sana da hayırlı yolculuklar dilerim o zaman kardeşim.
Sağ ol.
Uğurlayalım seni şöyle.
Teşekkür ederim.
Evet, İstanbul usulü acemi kokoreçiniz efendim Hasan Melih Koşar. Şimdi kokoreçimizi nasıl yaptığımızı sizlere göstereceğiz.
Evet, önce ateşte e, pişti.
Evet.
E, şu an, şu an,
Tabii o tam iki saat aynı sırık kebabı usulü uzaktan ateşte.
e, şu anda ne, ne diyorum?
Fakat aradaki fark, sırık kebabı odunla pişer. Bizim kokoreç kebabımız kömürle pişer. Tam iki saat boyunca bunun dışını güzelce pişirdik. Kokoreçimizin içinde kuzunun bağırsağı, uyruğu ve uykuluğu bulunuyor. üç tane sakatat. Evet, kalın bir şekilde doğradıktan sonra bunu satır kıyması çeker gibi bu şekilde satırımızla çok ince bir şekilde bize öğretilen püf noktası. Bu arada tabi bu videoyu halkımızdan ziyade uzman kokoreççi arkadaşlar da izleyecektir. Eleştiriler de olacaktır. Efendim altı günlük kokoreççiyim. Bugün altıncı günümüz. Küçük bir eğitim aldık. Öyle başladık.
Ama azimliyim diyorsunuz bu işte.
Aynen yani ee, kokoreç ustalarına selam olsun. Lütfen eğer hatamızı görürlerse yalnızca hatamızı söylesinler. Bizi eleştirmesinler. Tabii ki bizler yılların ustalarına her zaman saygı duyarız. Ellerinden öperiz. Hatta gerekirse gider onlardan eğitimlerimizi de alırız. Tamamlarız da eğitimlerimizi.
Evet, biraz şu açıdan alalım.
Şimdi şimdi bu video sadece Boyabat'tan izlenmeyecek. Sizin kanalınız bayağı geniş kitleli bir kanal. İstanbul'dan, Ankara'dan mutlaka kokoreççi ustaları ya da bu işi daha evvel yapmış olan arkadaşlar bu işi bizden daha iyi biliyorlardır. Biz çok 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 iddialıyız demiyoruz ama biz bu işi öğrendik, yapıyoruz.
Yani her geçen gün daha iyisini yapacağız, daha güzelini, daha lezzetlini yapacağız diyorsunuz.
Evet. Evet, kendimizi geliştireceğiz inşallah. Şimdi tabii müşterilerimize de müşterilerimize de şuradan seslenelim.
Şöyle, evet.
Hiçbir zaman hiçbir kokoreççiye nereye giderseniz gidin acil sipariş demeyin efendim. Kokoreçin aciliyeti olmaz. Kokoreçin işçiliği incedir. Pişme süresi uzundur. Eğer bir kokoreççiden acil kokoreç isterseniz size iyi doğranmamış ve İyi pişmemiş kokoreç veririz. Ne kadar harika olursa olsun o kokoreç, siz o kokoreçten lezzet alamazsınız. Biz de önemli olan müşteriyi çok fazla bekletmeden elimizden geldiği sürece hızlı bir şekilde çıkartarak yapacağız bunu.
Şimdi
Evet, doğramış olduğumuz kokoreçimizi ocağımıza aldık. Daha önceden kızdırdık ocağımızı.
evet, şu, evet şu ocağımıza kadar gidelim.
Daha evvelden kızdırdık bunu.
Burası da yine kömür ateşiyle e, kızdırılmış ocak.
Evet.
Bu safhada ne yapacağız şimdi?
Evet, şimdi sadece birkaç saniye yağını salmasını bekliyoruz bu şekilde.
Bekleyelim.
Evet, beş dakikalık sürenin sonunda kokoreçimiz iyice kızardı. Etlerimiz de artık domatesin rengine geldi.
Evet. Şöyle yakından bir bakalım şöyle.
Kıpkırmızı oldu.
Evet. Vallahi benim de mis gibi koktu yani.
Evet. Daha evvelden ısıtmış olduğumuz pamuk gibi ekmeğimize kokoreçimizi servis ediyoruz bu şekilde.
Evet, biraz bu tarafa daha ek görülsün.
Şöyle gösterelim hocam.
Ekmek arasında buradan görülsün şöyle.
Evet, şöyle tuzumuzu atıyoruz. E tabi bu kadar emekten sonra bunu da kameramanı, kameramanımıza ikram edeceğiz artık. E, bu da onun göz hakkıdır diyelim, göz payıdır. Hocam yedikten sonra kendi yorumunu katar katmaz bilemem. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
<laughs> Bana sürpriz yaptınız. Ben müşteriye gidecek diye bekliyordum.
O size özel hocam. Ne kadar leziz, enfes bir şey de olsa sakatat sevmeyenler için, kokoreç sevmeyenler için köfte ekmek ve sucuk ekmek de yapıyoruz. Çok yakında inşallah Boyabat'a ilk kez midye tavayı da getireceğiz. Balık ekmeği de getireceğiz. Burada adeta bir İstanbul Eminönü deniz kenarı havası <laughs> estireceğiz efendim.
Evet, şöyle e, köftelere de bir bakalım. Evet, e, Hasan Bey biraz önce e, bana sürpriz yapıp e, ben müşteriye veriyor diye, hazırlıyor diye beklediğim e, kokoreci e, bana ikram ettiniz. E, şunu gerçekten samimi olarak söyleyeyim. E, beğenmediysem ki babamın oğlu olsa e, en azından e, beğendim demem, susarım. E, kesinlikle çok beğendim. E, çok lezzetli. Elinize sağlık diyorum.
Afiyet bal şeker olsun. Bütün müşterilerimizi, bütün Boyabat halkını efendim bu kokoreçi tatmaya davet ediyoruz. Buraya henüz bir hafta oldu açalı. Ben hayatımda hiç ama hiç kokoreç yemedim diyen çok insan geldi. Fakat bir hafta içinde müptela oldular. Bir yiyen bir daha geliyor. Kesinlikle yani. E siz de şahit oldunuz lezzet.
Evet, bu vesileyle de diyoruz videolarımızı e, beğeni yaparsanız e, çok seviniriz. Hele yorum
Mahmut Hocam'ın kanalına da abone olun lütfen.
yorum yaparsanız daha çok seviniriz. E, tüm izleyicilerimize, e, halkımıza e, bizi izledikleri için teşekkür ediyoruz.
E, Hasan Bey'e uğramalarını, e, kokoreç ki gerçekten güzel, e, tavsiye ediyoruz. Hasan Bey, e, bu pandemi dönemi öncesindeki e, çalışmalarınız, sanatsal faaliyetlerinizi anlattınız. Ondan sonraki e, pandemi dönemindeki e, durumu anlattınız ve şimdi de e, bir bize kokoreç ustasından ders aldınız ve bir örneğini de gösterdiniz nasıl yapıldığını. Tabii ki e, insanlarımız şunu diyeceklerdi, ya şair arkadaşımızdan bir de şiir dinlemek isterdik diyeceklerdir. Eğer e, varsa şu anda ezberinizde veyahut da bakarak e, bize bir şiir söyleyebilir misiniz?
Bunu her röportajımızda yaptığınız için bu sefer hazırlıksız yakalanmak istemedim. Şiirimi hazırladım ben zaten. Ee, şimdi hocam şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Haziran ayında otuz altı yaşımıza girdik. Ee, Allah inşallah yetmişimizi de gösterir. Ee, doğum günümde otuz altı yaşıma girdiğim gün e, yazdığım bir şiir. Ne ihtiyarsındır ne de tam bir genç. otuz altısında aşk bir başkadır. Ne gümüşsündür sen ne de tam bir tunç. otuz altısında aşk bir başkadır. Bitiyor gençliğim, yandım der iken, olmuştur tüylerin aniden diken. Mahsuru da yoksa eğer ahlaken, otuz altısında aşk bir başkadır. Dikivermiş iken merdiven kırka, giymişsindir sırta melamet hırka. Mihmandar Hasan'ım daha ne korka, otuz altısında aşk bir başkadır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam güzel röportajınıza.